Herkese merhaba. Alfa Romeo Marfi Otomotiv servis danışmanı Yaşar ben. Bugün sizlere Alfa Romeo klima bakımı ve kontrol hakkında bilgiler vereceğim. Yazın serin, kışın ise buğusuz ve sağlıklı bir sürüş deneyimi için Alfa Romeo aracınızın klima sisteminin düzenli bakımı büyük önem taşır. Klima sistemleri zamanla toz, polen, bakteri ve mantar gibi zararlı maddelerle dolabilir. Bu durum hem sistem performansını düşürür hem de araç içi hava kalitesini olumsuz bir şekilde etkiler. Alfa Romeo klima bakımı kapsamında neler yapılır? Klima gazı kontrolü ve dolumu, polen filtresi değişimi, klima kompresörü ve hortumların kontrolü, klima sistem dezenfeksiyonu, bakteri ve kötü koku giderme, soğutma performansı testi. Neden yetkili serviste klima bakımı yaptırmalısınız? Alfa Romeo araçlarımızın özgün parçaları ve sistem yapısı uzman teknisyenler tarafından bilinçli bir şekilde kontrol edilmelidir. Yetkili servislerde yapılan klima bakımları aracınızın uzun ömürlü ve sorunsuz çalışmasına katkı sağlar. Tavsiyemiz, klima sisteminizi yılda en az bir kez, özellikle yaz mevsimi öncesinde kontrol ettirmelisiniz. Siz de aracınızın performansını ve konforunuzu korumak için Alfa Romeo yetkili servisimize gelin, klima bakımıyla ferahlı bir sürüş keyfini çıkartın. Herkesi Alfa Romeo servisine bekler, herkese esenlikler dileriz.